Minişler Tatil Hazırlığı 1. bölüm. Minişler Tatil Hazırlığı 1. bölüm yok arkadaşlar. Her neyse başlayalım. Kanal değiştireyim. <clears throat> Şimdi haberler. Haberleri dinleyeyim. <gasps> Unuttum. Benim bavul hazırlamam gerekiyordu. Tabii ya. Of. Of, nasıl da unuttum. Hemen valizimi alayım. Aa, korkuyorum ki bu valiz yetmeyebilir. Büyük yeşil mavi alayım. Maviyi seviyorum da. Cim. Bilgisayar. Ajan bilgisayarı. Telefonu sonra koyarım. iPad. Buna da yetmeyecek. Ama onu sırt çantası olarak kullanabilirim aslında. Yok ya, gerek yok. Buna da yetmeyecek arkadaş. Üf, ne yapacağız? Heh, buna koyayım. En büyük valiz nasıl taşıyacağım bilmiyorum ama. Bilgisayar. <clears throat> Tamam, telefon zaten başka bir yere. Hı. Takı setim. Tarak. Ya tarak kalsın, en son koyarım. Fotoğraf makinesi. Ne koyacağım başka? Ya. Takı setim düştü. Evet, koyalım. Taşınabilir küçük televizyon. Kampa gitmiyorum ama neyse. Parfüm de gerek yok. Şu çantamı yanıma alacağım. Bu çantamı da koyayım. Plaj çanta. Şimdi elbisemi koyayım. Tamam. Bu kadar, şimdi hazırlayacağım şeyler.
Yemeği davet edeyim. <clears throat> Aa, Jack'ı yemeğe davet edeyim. Zaten yarın gidiyorum. Şöyle koyayım. Whoops. Alo Jack, merhaba. İyiyim, sağ ol, sen. Gelsene bugün yemeğe. Tamam. Saat 7'de burada ol. Bye. Sofrayı hazırlayayım. Yarım saat kalmış. Hemen yemeğimi. Evet. Şarap içeriz. Şarap. Tamam. Of. Aha, birazcık da nereden ekleyeyim? Bram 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 bram. Tamamdır. Şimdi tek yapmam gereken şey Jack'i beklemek. Yarım saat sonra. Ding dong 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 ding dong dong dong. Jack gelmiş olmalı. Jack hoş geldin. Gelsene. Sağ ol tatlım. Nasılsın hayatım? Nasılsın hayatım? İyiyim. Sağ ol, sen. <laughs> Ben de iyiyim. Et. Et var, kemik var. Yanında da kurdele. Süs olsun diye koydum. Ups. <laughs> Sağ ol. Bayılırım. Ben diyetteyim de onun için kemik yiyeceğim. Sana et bıraktım. Harikasın. 10 dakika sonra. Nasıl bitirdin 10 dakikada? Ben bitiririm hayatım. Ha, ben de bitireyim o zaman. Şerefine. Ben şunları götüreyim. <laughs> <laughs> Ben yarın gidiyorum. Ne? Nereye gidiyorsun? Paris hayatım. Benden izinsiz nereye gidersin? <laughs> Sen de izin almama gerek yok ki. Benim hayatım. Allah Allah, ben karışırım senin hayatına. Yürü git be. Ama hayır, bana sormadan gidiyorsun. Ben senin erkek arkadaşın değil miyim? <laughs> Evet öylesin. Ama alakası yok. Evet var. Ama Jack. Of, çekemeyeceğim. Neyse, dizim var, onu izleyeyim. Bölümün sonu.